Süleymanpaşa'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, her birinize hayırlı günler diliyorum. Neredeyiz? Aşevimizdeyiz. Biliyorsunuz aşevimizde ihtiyaç sahibi vatandaşımızı, yaşlımızı, büyüğümüzü veya kendi yemeğini yapamayacak kadar hasta olan vatandaşlarımızın yemek ihtiyacını karşılıyoruz. Bugün itibariyle 1265 tane vatandaşımıza 4 çeşit yemek götürüyoruz. Aynı zamanda da Ramazan'a hazırlık yapıyoruz. Bütün milletimizin birlik ve beraberlik duygularının has safhada olduğu o Ramazan günlerinde iftar sofralarında Allah izin verirse buluşacağız. Cumartesi günü ilk önce Yavuz Mahallesi'nde kapalı pazar alanında başlıyoruz. Pazar günü ise Altınova Mahallesi'nde sahilde başlıyoruz. Bütün hemşehrilerimizi birlikte olmaya davet ediyorum. Bulunduğumuz bölgede hemen hemen her mahallemizde iftar çadırlarımız olacak. Özellikle pandemi döneminde ciddi anlamda çok üzülmüştük, ayrı kalmıştık. İnşallah Ramazan'la birlikte, iftar sofralarıyla birlikte Ramazan ayı içerisinde yaklaşık 100.000 hemşehrimizle bir araya geleceğiz. Herkesi bekliyoruz. Şimdiden her birinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sizleri seviyor ve Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.